Tam ayarında olmuş. Hadi herkese iyi seyirler. <laughs>
Soğuk bir Aralık sabahı Waldport sakinlerinden biri Alsea Nehri kıyısında yürüyordu. Bir noktada bu kişi nehirde yüzen şüpheli bir şey fark etti. Şüpheli nesneye daha yakından bakmak için suya yaklaştığında bunun cansız bir bedene benzediğini fark etti. Ancak bu kez suda cansız bir bedenin bulunması birkaç kişinin daha ölümünün ardındaki gerçeği ortaya çıkaracaktı.
Bu füme etin tadı kötüymüş ya.
911, what's your emergency?
Alsea Nehri.
19 Aralık 2001 tarihinde Walport'ta yaşayan bir kişi Alsea Nehri'nin sularında boğularak hayatını kaybetmiş cansız bir beden buldu. Bu kişi bedeni bulmasının ardından hemen polisi aramıştı. Polis memurları olay yerine vardıklarında bulunan cansız bedenin yaklaşık 3-4 yaşlarında bir erkek çocuğa ait olduğunu tespit etmişlerdi. Çocuğun bedeninin üzerinde sadece iç çamaşırı vardı. Dedektifler bulunan cansız bedende herhangi bir çürük ya da darp izi olmadığını hemen fark etmişti. Çocuğun cansız bedeninin ayak parmaklarındaki tırnaklar düzgünce kesilmişti ve görsel olarak çocuk bakımlı görünüyordu. Bu gerçekler
Yani burada çocuk kaçırılmamış. Benim anladığım bir işkence falan görmemiş. Burada yaşanan mevzu hemen olmuş. Değil mi?
ışığında dedektifler çocuğun cansız bedeninde herhangi bir suç ya da darp izi bulunmaması nedeniyle çocuğun kazara suya düşüp boğulmuş olabileceği sonucuna varmışlardı.
Olabilir.
Çocuğun cansız bedeni tıbbi incelemeye gönderildi. O sırada dedektifler ölen çocuğun ailesinin kısa süre içinde polise başvurarak çocuklarının kayıp olduğunu bildirmesini bekliyordu. Ancak gün boyunca polise hiçbir kayıp çocuk ihbarı yapılmamıştı.
Polis, ailenin kayıp çocuklarını aramamış olmasını garip buldu. Bunun iki nedeni olabileceğini düşündüler. Ya ölen çocuğun ailesi bir şekilde başka bir şehirdeydi ya da tüm aile bazı koşullar altında ölmüş ve bedenleri henüz bulunamamış olabilirdi. Her iki durumda da dedektifler derhal
Ya da çocuklarının güvenilir birinde olduğunu düşünmeleri de olabilir. Güvendikleri biri.
olayı araştırmaya koyuldular ve ne olduğuna dair varsayımlarının her birini test ettiler. Ellerinde hiçbir ipucu olmadığı için olay mahalline yakın neredeyse her eve giderek yerel halka kayıp çocuk hakkında sorular sormak zorunda kaldılar. Ancak bu herhangi bir sonuç getirmedi. Dedektiflerin varsayımlarından biri arabanın nehre düşmesi ve tüm ailenin ölmesiyle sonuçlanabilecek bir araba kazası olduğuydu. Bu varsayımı kontrol etmek için birkaç polis arama ekibi Elseye Nehri'nin tüm kıyısını kontrol etmeye gitti. Sahil güvenlik de helikopterlerle nehrin her iki yakasını havadan kontrol etmekle görevlendirilmişti. Ancak ne yazık ki bu aramalar başarısızlıkla sonuçlanmıştı. Dedektifler olayı kamuoyuna
Bu arada yayında yemek yemeyi sevmiyorum ama yayın uzun olacağı için yemek zorundayım. Hakkınızı helal edin canı çekenler. Her zaman söylüyorum. Yani söylemekte zorunda hissediyorum kendimi.
Ancak ne yazık ki bu aramalar başarısızlıkla sonuçlanmıştı. Dedektifler olayı kamuoyuna duyurmaya karar verdi ve nehirde hayatını kaybeden çocuğun robot resmini çizerek gazetelerde ve televizyonda yayınlamışlardı. Birkaç saat sonra Dennis Thompson adlı Newport sakini televizyonda haberlerde hayatını kaybeden çocuğu görünce hemen polisle temasa geçti. Dennis'e göre ölen çocuk 4 yaşındaki Zachary Longo'ydu. Dennis'e göre Zachary'nin babası Christian Longo ile birlikte yerel Starbucks'ta çalışıyordu. Dennis, polise Christian'ın Mary Jane adında bir karısı ve Zachary'nin yanı sıra 3 yaşında Sadie ve 2 yaşında Madison adında bir kızı daha olduğunu söyledi. Longo ailesi Newport'a sadece 6 hafta önce taşındığı için yerel halk henüz aile hakkında fazla bir şey bilmiyordu. Bu bilgiyi alan dedektifler Longo ailesinin ikamet adresini hemen tespit etti. Arabayla evlerine doğru gittiler ama evde kimse yoktu. Çevredeki komşuları sorguladılar. Ancak Longo ailesine yakın olan ya da onlar hakkında bir şey bilen başka kimse yoktu. Dedektifler Newport'ta yeterli bilgi bulamayacaklarını anlayınca Zachary'nin cesedinin bulunduğu Walport'ta arama
Ya oğlum konudan saptırmayın ya. Adamın travmasını ortaya çıkardık tost deyip. Fabrikadaki çaycı abiden tost istedim, yarrağımı ye dedi. Fabrikada çalışmayın. <laughs> Aleykümselam Emin, hoş geldin.
yeterli bilgi bulamayacaklarını anlayınca Zachary'nin cesedinin bulunduğu Walport'ta arama yapmaya karar verdiler. Walport, Newport'a 25 kilometre uzaklıktaydı.
Dedektiflere göre Longo ailesinin başına bir talihsizlik gelmiş ve Newport yakınlarında boğulmuşlarsa Pasifik Okyanusu akıntısı Zachary'nin cansız bedenini getirdiği gibi onların cansız bedenlerini de Waldport'a getirmiş olmalıydı.
Doğru.
Bu fikir doğrultusunda polis Zachary'nin bulunduğu yerde ipucu aramaya devam etmeye karar verdi ve profesyonel dalgıçlardan oluşan bir ekip Elsa Nehri'nin dibini araştırdı. 22 Aralık'ta yapılan detaylı aramalar sonucunda dalgıçlar nehrin dibinde içinde başka bir çocuğun cansız bedeninin bulunduğu bir uyku tulumu buldular.
Ne diyorsun la sen? Kardeşi mi?
Bu çocuk Zachary'den daha küçük bir kız çocuğuydu. Kızın cansız bedeninin üzerinde iç çamaşırı vardı ve ayak bileklerine bir yastık kılıfı dolanmıştı. Bu yastık kılıfının içinde ağır taşlar bulunmuştu.
Hayda.
Buldukları cansız bedeni inceleyen dedektifler bunun Zachary'nin küçük kız kardeşi Sadie olduğundan emin oldular.
Tamam, bunun şu an cinayet olduğu kesinleşti.
Araştırmalarına nehrin dibinde devam eden dalgıçlar, içinde sadece taşlar bulunan bir yastık kılıfı olan başka bir uyku tulumu buldular. Dedektifler bu uyku tulumunda daha önce Zachary'nin cansız bedeninin bulunduğu ancak bir şekilde yastık kılıfının bacaklarından ayrıldığı ve cansız bedenin nehrin yüzeyine çıktığı sonucuna vardılar. Bu noktadan sonra dedektifler Zachary ve Sadie'nin boğulmasının bir kaza olmadığını, birilerinin onlara karşı acımasız bir suç işlediğini anladılar.
Bir cinayet olduğu kesin.
Dedektiflerden birine göre meslek hayatında ilk kez kendisi
Oğlum bak işte insan psikolojisi çok korkutucu. Harbiden çok korkutucu. Bak geçen Split'i izledim bir daha. Orada da korkuyorsun. Böyle olayları izledikçe iyice korkuyorsun. Yani insanın beyni o kadar farklı çalışıyor ki yani. Küçücük çocukları neden öldürür abi bir insan?
olay yerinde ağlamıştı. Birinin küçük masum çocuklara karşı nasıl böyle bir suç işleyebileceğini aklının almadığını söylemişti.
Harbiden ya.
Dedektiflerin cevaptan çok soruları vardı. Ailenin geri kalanını ve onlara bu vahşeti uygulayan faili bulmak zorundaydılar. Ne yazık ki dedektifler Zachary ve Sadie'nin ebeveynlerin de bu suça karışmış olabileceği düşüncesine kapıldılar.
Ya suça karıştılar ya da onları da ortadan kaldırdı birileri.
En küçük kızları Madison'ın hala hayatta olabileceğini tahmin ediyorlardı. Her iki durumda da dedektiflerin soruşturmayı hızlandırması gerekiyordu. Bu yüzden Longo ailesinin diğer üyelerini bulmak için FBI'den yardım istediler. Çocukların cansız bedenlerinin nehirde bulunduğuna dair haberler eyalet çapında daha da hızlı yayılmaya başladı ve bu nedenle Waldport Polis Departmanı soruşturmaya yardımcı olmaya çalışan yerel halktan telefonlar almaya başladı. Bölge sakinlerinden biri polise Zachary'nin
Halk o işin içine girdiyse illaki bir mevzu çıkar. Şu an kamuoyu oluşmuş. İllaki birileri görmüştür.
cansız bedeninin bulunmasından bir gece önce olay yerine yakın bir köprüde park etmiş bir araba gördüğünü söyledi. Bu arabanın dörtlü ışıkları yanıyordu ve bu yüzden sürücüye yardıma ihtiyacı olup olmadığını sormak için durmuştu. Ancak sürücü yardım teklifini reddetmişti. Ne yazık ki şüpheli arabanın rengini ya da plakasını hatırlamıyordu ve karanlıkta sürücünün yüzünü görmemişti.
Daha fazla bilgi ve kanıt bulma umudunu yitirmeyen dedektifler, Zachary'nin cansız bedenini bulduğunu bildirmek için 911'i arayan Jimmy adlı bir adamla görüşmeye karar verdi. Dedektifler polis veri tabanını kontrol ettikten sonra Jimmy'nin çocuklara zarar vermeye teşebbüs suçundan sabıkası olduğunu öğrendi.
Suçlu muymuş bu adam?
Bu gerçek, polisin Jimmy'yi şüpheli olarak görmesi için ciddi bir nedendi.
Hayda.
Sorgulama sırasında Jimmy dedektiflere Zachary'nin cansız bedeninin bulunmasından bir gece önce Adsız Alkolikler adlı toplantısına katıldığını söyledi. Adsız Alkolikler tam bir sivil toplum zihniyetiyle çalışmakla olup herhangi bir kar amacı taşımayan bir örgüttür. Bu örgüt alkolü bırakmayı düşünen insanlara yardım etmeyi hedefler.
Tiyatral psikoloji yani bu. Adını unuttum da.
Dedektifler Adsız Alkolikler toplantısının yapıldığı binayı kontrol etmeye karar verdiler. Binadaki tüm ofisleri ve koridorları kontrol ettiler ve şüpheli bir şey bulamadılar. Dedektifler binanın ipucu içerebileceğini düşündükleri bölgelerinde luminol kullanmaya karar verdiler. Luminol, günümüzde kan lekesinin tespiti için kullanılan bir maddedir.
Ha.
Luminolle yapılan incelemelerin sonucunda binanın tüm
Bu şeye de yapılmıştı. Garipoğlu ailesinin o evine de yapmışlardı bundan değil mi? Luminol. Oradan biliyorum ben bunu. Değil mi? Oradan hatırladım.
alanları temiz çıkmıştı. Fakat binanın tuvalet kısımlarının duvarlarında çok sayıda küçük kan lekeleri ortaya çıkmıştı. Bu kan lekelerinin örnekleri tıbbi laboratuvara gönderildi.
Burnu kanamıştır belki.
Dedektifler kan testinin sonuçlarını almadan Jimmy'yi tutuklayamazlardı ve aynı zamanda onu gözden kaybetmekten de korkuyorlardı. Tıbbi muayene sonuçları hazırlanırken Jimmy kolayca kaçabilirdi. Ancak polis için beklenmedik bir şekilde Jimmy olaydaki masumiyetini kanıtlamak için yalan makinesine girmeyi teklif etti.
Aa.
Jimmy yalan makinesi testini başarıyla geçti ve suç hayatına dair bazı detaylar da verdi. Jimmy'ye göre adsız alkolikler toplantı binasının tuvaletindeki ortaya çıkan kan lekelerinin nedeni toplantıya katılan kişilerin orada şırıngalarla yasa dışı maddeler kullanmasıydı. Jimmy bunu biliyordu çünkü kendisi de orada yasa dışı maddeler kullanmıştı.
Hayda.
Bu gerçeği itiraf etmek onun için işlemediği bir cinayet zanlısı olmakla sorun yaşamaktan daha kolaydı. Tuvaletteki kan üzerinde yapılan incelemeler kanın nehirde ölen çocuklara ait olmadığını, adsız alkolikler toplantısına katılanlardan bazılarının kan örnekleriyle eşleştiğini doğruladı.
Yani burada artık bu çocuk temize çıktı değil mi?
Böylece Jimmy'nin yalan söylemediği ortaya çıktı. Aleyhinde başka delil kalmayınca dedektifler onu serbest bıraktı ve şüpheliler listesinden çıkardı. Yerel
Yani bu yalan makinesi de çok değişik ya. O zaman şu an mesela her yerde kullanılıyor mu bu yalan makinesi? Çok garantici bir şey mi? Yoksa hani işte %60'a 40 falan bir doğruluk payı falan mı var?
FBI'da var. Kesin mi? %100 diyorsun ha Coşkun. Bence %100 değildir ya. Buğra %90 dedi. Tamam, %90'mış o zaman. %1 sapması bile olsa aynen öyle, sıkıntı. Her türlü ona karşı çıkarlar.
Polis suçla ilgili kanıt ararken FBI ajanları dikkatlerini Longo ailesi hakkında bilgi bulmaya odakladı. Ölen çocukların annesi Mary Jane Longo'nun akrabalarıyla temasa geçmeyi başardılar. Mary Jane'in Christian Longo ile 20 yaşındayken tanıştığını öğrendiler. Christian o sırada sadece 17 yaşındaydı ve Mary Jane ile birçok ortak ilgi alanı vardı. Ortak ilgi alanlarından biri ise ailelerinin çok dindar olması ve hem Christian'ın hem de Mary Jane'in boşanmış ebeveynlere sahip olmasıyla birleşiyordu. Christian ve Mary Jane oldukça hızlı bir şekilde çift oldular ve 1993 yılında evlendiler. Şubat 1997'de ilk oğulları Zachary dünyaya geldi. Ardından Sadie ve Madison adında iki kızları daha oldu. Mary Jane tüm bu süre boyunca ev hanımıydı ve Christian kendi şantiye temizlik şirketini kurdu. Christian'ın işi çok iyi gidiyordu. Çok çalışıyor ve ailesini maddi olarak desteklemek için iyi para kazanıyordu. Longo ailesinin akrabalarına göre Mary Jane ve Christian birbirlerini çok seviyordu ve aile hayatları oldukça iyi görünüyordu. Ne yazık ki Christian'ın işleri bozulmaya başlayınca
Aa, bak işte işler bozulmaya başlayınca orada mevzu mu kopmuş?
hayatları da değişmişti. Müşterilerinin birçoğu hizmetleri için ona ödemelerini geç yapıyordu ve bu yüzden Christian çalışanlarına ödeme yapamamaya başladı. Bu durumdan sonra işiyle ilgili sorunlar çığ gibi büyümeye başladı. Christian başarısızlıklarıyla başa çıkamaz hale gelmişti ve her şeyi bırakıp yeni bir şehirde yeni bir hayata başlamaya karar verdi. Eylül 2001'de eşi ve çocuklarıyla birlikte Newport'a taşındı ve yerel bir Starbucks'ta işe girdi. Orada Dennis Thompson ile tanıştı ve kısa sürede onunla iyi bir arkadaş oldu. Dennis ara sıra çocuklarına bakmasına yardım etmeyi teklif etti. Böylece
Ama yine de bak, batmalarına rağmen bir sıkıntı çıkmamış. Beraber çalışmaya başlamışlar. Yanlış anlamıyorum değil mi? Bir problem gözükmüyor şu an.
Christian ve Mary Jane yeni şehre yerleşmek ve yerel halkı tanımak için daha fazla boş zamana sahip olabileceklerdi. Buna ek olarak FBI ajanları Longo ailesinin Newport'a taşınırken ilk olarak yerel bir otelde birkaç gün kaldıklarını keşfettiler. FBI ajanları oteldeki çalışanlarla konuştuktan sonra Longo ailesinin otelden ayrılırken bazı eşyalarını otel odasında bıraktıklarını öğrendi. Bu eşyalar arasında bir aile albümü, çocuklarının doğum belgeleri ve Mary Jane'in araba kullanma ehliyeti de vardı.
Kaçıyorlar gibi mi?
FBI ajanları Longo çiftinin böylesine önemli eşyaları otelde bırakmasının oldukça garip olduğunu düşündüler.
Demek ki bunlar çocuklarından vazgeçmiş, değil mi?
Longo ailesinin otelden aceleyle ayrıldığını tahmin ettiler. Bu varsayıma göre birileri Longo ailesini takip etmiş ya da kendilerini tehdit etmiş olabilirdi.
Dedektifler ve FBI ajanları bilgi ve kanıt toplarken dalgıç grupları da her gün Elsea Nehri'nde araştırma yapmaya devam ediyordu. Pasifik Okyanusu yakınlarındaki bu nehrin ağzında iki valiz buldular. Bavullardan birinin kapalı fermuarının altından bir kadının saçları çıkıyordu.
O valizler.
Bu bavulda Mary Jane Longo'nun cansız bedeni, ikinci bavulda ise en küçük kızı Madison'ın
Asiktir. Adam mı yapmış hepsini la? Selam aleykümselam.
cansız bedeni bulundu. Her iki cansız beden de tamamen çıplaktı ve her iki bedenin boynunda da boğulma izleri vardı. Christian Longo'nun hala kayıp olması ve tüm ailesinin ölmesi üzerine dedektifler onu cinayetin baş şüphelisi olarak görmeye başladılar.
Bence de baş şüpheli şu an bu adam.
İkinci cansız bedenin daha bulunduğu haberi televizyonda tekrar gösterilirken polis karakolu Dennis Thompson'dan bir telefon daha aldı. Dennis hatırladığı bir olayla ilgili endişelerini dile getirdi. Zachary'nin cesedinin bulunmasından önceki günlerde Longo çiftinin tüm çocuklarına Dennis bakıyordu. Christian çocuklarını almaya geldiğinde çok agresif görünüyordu. Gözleri ise sanki ağlamış gibi kızarmıştı.
Ha.
Ertesi gün işteyken Christian, Dennis'e Mary Jane'in kendisini terk edeceğini ve çocuklarını da yanına alacağını söylemişti. Dennis, Christian'ı tartışmanın detayları hakkında sorgulamamış ve Longo çifti için her şeyin daha iyi olacağını ummuştu.
Hoş geldin Louis'em.
Dennis'in anlattıklarından sonra dedektifler, Christian Longo'nun hayatı hakkında bilgi bulmak için daha fazla çaba sarf etmeye karar verdiler ve bu fikir soruşturma için oldukça iyi bir karar olacaktı. Dedektifler Christian'ın ailesiyle temasa geçmeyi başardılar ve onlardan Christian'ın göründüğü kadar iyi bir insan olmadığını öğrendiler.
Aynı anda gözlük tak.
Onlara göre Christian dini açıdan yetiştirilmesine rağmen sürekli yalan söylüyordu. Christian bir keresinde kendi ailesini büyük miktarda bir parayla dolandırmıştı.
Tamam ya, bu bebeği dini o zaman zorla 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 bebe oradan patlağı vermiş. Demek ki orada bir sıkıntı yaşanmış. Baskıyla büyütülmüş yani benim anladığım buradan.
Tüm gerçekler ortaya çıktığında ise onlara geri ödeyeceğine söz vermişti. Ama asla dolandırdığı miktarı ödememişti.
Ha, tokatlamış herkesi bir de.
Christian'ın doğduğu kasabadan bazı tanıklara göre Christian sinirli, çıkarcı, yalancı ve sahtekar biriydi. Dedektifler Christian'ın işinde sorunlar çıkmaya başladığında devlete şirketinin hala para akışına sahip olduğunu göstermek için hizmetler karşılığında kendisine sahte çekler yazmaya başladığını keşfetti. Christian ayrıca şirket çalışanlarına da sahte çekler yazmıştı. Bir gün bir
Aa, bu bayağı batışın içinden gitmiş, dolandırıcılığa geçmiş.
bankada sahte bir
Japon kadın Pelagornis abone olmuş, hoş geldiniz.
çeki bozdurmaya çalışırken banka memuru Christian'ı dolandırıcılık yaparken yakaladı. <coughs> Christian pasaportunu alarak bankadan kaçtı. Ancak o akşam yerel polis memurları evine gelerek onu tutukladı.
Hep beraber.
Duruşma sırasında mahkeme Christian'a şartlı tahliye vermişti ve bu süre zarfında Christian devlet gözetimi altında olacaktı. Christian hapse gönderilmemiş olsa da birçok arkadaşı hakkındaki gerçeği öğrendikten sonra onunla iletişimini kopardı. Bu duruma dayanamadı ve ailesiyle birlikte Ohio'ya taşınmaya karar verdi.
Yeni bir şehre taşındıktan sonra eski borçları hala ödenmemişken sıfırdan başlamayı elbette zor buldu ve tekrar kurnazlık yapmaya başladı. Büyük miktarda inşaat ekipmanı çaldı ve 20 bin dolar değerinde olan bu ekipmanları yeniden satmaya çalıştı. Potansiyel bir alıcı bir şeylerin yanlış gittiğini düşünerek durumu polise bildirdi. Christian alıcının kendisine güvenmediğini hissetti ve
Bu adam bayağı kafayı kırmış. Harbi kırmış.
polisin onu tekrar tutuklayacağından korktu. Bu yüzden tekrar
Ne o? Geçen 50 yaşında bir kadın ölmüş sanırım Amerika'da. 20 yaşında kızı var. Kadın otopside erkek çıkmış. 20 sene kadın kılığında çocuk kaçırıp büyütmüş. Ne diyorsun la sen Betüş Peri? Allah Allah.
kaçmaya karar verdi. Ailesiyle birlikte Newport'a taşındı ve bu onların son yer değiştirme noktası oldu. Dedektifler Longo ailesinin eşyalarını neden Newport'taki otelde terk edildiğini anladılar.
Ben Türkiye'de de öyle bir mevzu hatırlıyorum ya. Müge Anlı ha.
Çünkü Christian sürekli olarak polisten kaçıyor.
Ya videodan benim odamı da attınız ya.
Newport'taki yer
Durun ya. Video hakkında sohbet edelim.
değiştirme noktası oldu. Dedektifler Longo ailesinin eşyalarını neden Newport'taki otelde terk edildiğini anladılar. Çünkü Christian sürekli olarak polisten kaçıyordu. Dedektifler, Christian'ın karısı ve çocuklarının ölümüne gerçekten karışıp karışmadığını anlamak durumunda kaldılar.
Dolandırıcılık.
Christian'ın suçluluğuna dair doğrudan kanıt olmadığı için başka bir varsayım üzerinde durdular. Bu varsayım, Christian'ın borçlarından ve dolandırıcılığından dolayı düşmanlarının bu şekilde ailesinden intikam almış olabileceğiydi.
Ha.
Dedektiflerin bu soruşturmaya cevap bulmak için beklemesine gerek kalmadı. Çünkü çok geçmeden önemli bir mesaj aldılar. Polis merkezine Christian'ın Starbucks'taki eski şefinden bir telefon gelmişti.
Ne demiş?
Christian'ın San Francisco'daki Starbucks kafelerinden birine iş başvurusunda bulunduğu bildirilmişti. Christian'ın şefi çocuklarının ve karısının ölümünü biliyordu. Bu yüzden Christian'ın başka bir şehirde iş başvurusunda bulunması ona çok garip gelmişti. Bu haberin ardından dedektifler Christian'ın aile üyelerinin ölümüne karıştığına ve tekrar kaçmaya çalıştığına emindiler.
Oyzetsuk hoş geldin.
Dedektifler San
Yani bu ben size bir şey diyeyim mi? Ne olmuş bak direkt söylüyorum. Bu adam çoluğu çocuğu işte eşini falan niye öldürüyor biliyor musunuz? Bunlar bana ayak bağlıyor. Yakalatacaklar bunlar beni. Sürekli zaten kaçıyorum. Bunlar bana sıkıntı yaratacak deyip öldürmüş. Saçma amına, onların yanından ayrılsın daha iyi. Niye öldürüyor ki?
Francisco'daki FBI ofisiyle temasa geçerek ajanlardan Christian'ın CV'sini gönderdiği Starbucks kahve dükkanını gözlemlemelerini istedi.
Kavga etmişler o zaman.
24 saat boyunca FBI ajanları o kafeyi gizlice izledi. Ama Christian oraya hiç gitmedi. Büyük olasılıkla Christian eski patronuyla temasa geçerek yaptığı hatanın farkına varmış ve planını değiştirmeye karar vermişti. Neyse ki FBI ajanları yine de onun izini bulmayı başardılar.
Christian'ın alışverişinde çalıntı kredi kartı kullandığını öğrenen FBI ajanları Christian'ın hareket tarzını tespit etmeyi başardılar. Christian'ın San Francisco'dan Teksas'a ve Teksas'tan Cancun, Meksika'ya iki bilet satın aldığını keşfettiler. FBI ajanları Christian'ı arananlar listesine aldılar ve FBI'nin en çok aranan 10 kişi listesine yerleştirdiler.
Allah Allah, mevzuya bak la.
Christian'ın resminin bulunduğu broşürler Cancun şehri boyunca dağıtıldı ve bu kısa sürede sonuç verdi. Cancun yerel polisi 48 saat içinde yerel bir turist rehberiyle temasa geçerek kısa bir süre önce Christian'a benzeyen bir adama tur hizmeti verdiğini bildirdi. Bu kişi kendini Michael adında bir turist olarak tanıtmıştı. Rehbere göre tur bittikten sonra adamı şehrin yakınlarındaki bir çadır kampına bırakmıştı. FBI ajanları bu kamp alanının adresini öğrendikten sonra oraya giderek Christian'ı gerçekten de orada görmüşlerdi. FBI ajanlarına göre Christian üzgün ya da tedirgin görünmüyordu. Sadece Alman bir fotoğrafçı olan yeni kız arkadaşıyla vakit geçirmenin
Kız arkadaş da yapmış çakal.
keyfini çıkarıyordu. Bu kız arkadaşı Christian'ın aranan bir kişi olduğunu bilmiyordu. Christian ona kendisini Michael adıyla tanıtmış ve kendisinin de bir fotoğrafçı olduğunu söylemişti. Christian yeni kız arkadaşıyla meşgulken FBI ajanları yerel polisle birlikte çadır kampını kuşattı ve onu tutukladı. Christian tutuklandığı sırada karısının ve çocuklarının ölümünden sorumlu olduğunu inkar etti. Ancak olay hakkında inançlı bir şekilde konuştu. Christian'a göre karısı ve çocukları sadece derin bir uykuya dalmışlardı. Çünkü onların daha iyi bir yerde olmalarını istiyordu.
Tırlatmış kafayı. Tırlatmış kafayı.
Christian Longo'nun duruşması Mart 2003'te yapılacaktı. Dedektifler için sorun, Christian'ın ailesini öldürmekten suçlu olduğunu kanıtlayacak hiçbir somut delile sahip olmamalarıydı. Yani Christian'ın suçtan sıyrılma şansı vardı.
Yani o zaman bunu yemleyecekler.
Neyse ki duruşma hazırlıkları sürerken Christian suçunu kendisi itiraf etmeye karar verdi. Karısı Mary Jane'i ve en küçük kızı Madison'ı öldürdüğünü itiraf etti. Ama Zachary ve Sadie'nin ölümüne karıştığını inkar etmeye devam etti.
Allah Allah.
Duruşma sırasında Christian suçunun nedenini açıklamadı. Bir adli psikiyatrist Christian'a psikolojik kişilik bozukluğu ve narsizm teşhisi koydu. Mahkeme Christian'ı o tarihte Oregon eyaletinde yasal olan ölüm cezasına mahkum etti.
Ölmüş mü?
Christian cezaevinde ölüm cezasını beklerken olanlarla ilgilenen gazeteciler tarafından birçok kez ziyaret edildi. Çok sayıda röportajdan sonra Christian gazetecilerden birine adli psikiyatrist tarafından kendisine konulan psikiyatrik teşhisi kabul ettiğini itiraf etti. Ayrıca Christian işlediği tüm suçun detaylarını da eksiksiz olarak itiraf etti. Christian'a göre kendisi hayatında gelişen tüm sorunlara ve başarısızlıklara dayanamıyordu. Yaşanan her şeye rağmen karısı Mary Jane onu terk edecekti. Christian ailesinden kurtulmaya ve kendince temiz bir sayfa açarak yeni bir hayata başlamaya karar verdi.
Ne bu insanlardaki terk edilmeye karşı psikolojik şeyler ya?
Ayrılacaksa ayrılsın amına koyayım. Sana ne bağlıyor ki seni ya? Bu bence terk edilmeyle falan alakalı değil. Bu diyor ki kendi kafasında. Bu benden boşanırsa yarın bir gün benim dolandırıcı olduğumu ifşa eder. Bunlar beni ele verir. Bir şey yapmam lazım falan. Bence bu onu düşünüyor.
Bir gece karısıyla yataktayken uygun bir an seçti ve onu elleriyle boğarak öldürdü. Karısını öldürdükten sonra en küçük kızı olan Madison'ı da boğdu. Cansız bedenlerini bavullara sokup Elsaya Nehri'ne attı. Daha sonra Zachary ve Sadie'yi alıp Elsaya Nehri'nin diğer tarafına götürdü. Ayaklarına taş bağladıktan ve uyku tulumlarına koyduktan sonra çocuklarını hayatta oldukları halde suya atmıştı.
Piç.
Zachary ve Sadie'nin cansız bedenleri üzerinde yapılan otopsi sonuçları ciğerlerine su dolması nedeniyle öldüklerini doğruladı. Ayrıca olay yerinin yakınındaki köprüde şüpheli bir sürücü olduğunu bildirmek için polisi arayan adam da haklıydı. Christian Longo o gece köprüde park halinde duran ve dörtleri yanan arabadaydı. Christian o gece tüm suçları işledikten sonra evine geri dönüp kıyafetlerini değiştirip o andan itibaren bekar bir katil olarak Noel partisine gitti.
Harbiden o arabadaymış lan. Allah Allah. Bak size dediğim insan psikolojisinin korkunç yanı bu. Bunu nasıl yapabiliyor? Çok korkunç oğlum.
Oregon'un mevcut idam cezası yasasına rağmen 2011 yılının başlarında Oregon valisi yasanın geçici olarak askıya alındığını duyurdu. Bir yıl sonra 17 mahkumun cezalarında değişiklik yapıldı. Bu mahkumlardan biri de Christian Longo'ydu. İdam cezası iptal edildi ve şu anda kendi karısını ve çocuklarını öldüren bu canavar şartlı tahliye olmaksızın ömür boyu hapis cezasıyla hapiste.
Ne oldu? Christian Longo'nun işlediği suçtan yola çıkarak gerçek hikaye True Story filmi yapıldı. Bu filmde Christian Longo rolünü aktör James Franco oynamıştır. Pangvoss kardeşim benim. Atağan'ın hesaplar kapatıldı ya. O yüzden Atağan'a şey geçmiş olsun şeyine koymuş.